Toplantısının ikinci birleşimini açıyoruz. Hoş geldiniz. Çoğunluğumuz var Sayın Müdürüm. Buyurun gündeme geçelim Sayın Müdürüm o zaman.
Ayı meclis toplantısı ikinci birleşim gündemi, açılış ve yoklamanın yapılması, meclis üyeleri tarafından verilen yazılı önergeler, dün bu önergeleri gündeme aldık ancak üzerinde herhangi bir görüşme yapılmadı. 5 tane yazılı önergemiz var. Başkanlık teklifleri adı altında 4 tane başkanlıklardan gelen teklifler var. Komisyon raporları, meclise sunulan herhangi bir rapor yok. İmar komisyonundan gelen raporlar da yok. Belediye meclisi üyelerinden Abdurrahman Beyaz, İbrahim Ferhan, İsmail Güneş ve Mehmet Keskin tarafından meclis başkanlığına sunulan Ramazan ayı münasebetiyle camilerde gül suyu dağıtılması ve çeşitli çalışmalar yapılması hakkındaki önergesi.
Teşekkür ederim. Önergeyle ilgili söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Yok. O zaman bu önergemizi Turizm ve Halile'yi Tanıtma Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Önergelerimiz bitti Sayın Müdürüm.
Bitti.
O zaman ne var?
Başkanlık teklifleri adı altında bir 2014 yılı belediyemizin kesin hesabı var.
Tamam, onu o zaman Sayın Müdürümüzden dinleyelim.
Haliliye Belediyesi'nin 2014 mali yılı gelir ve gider kesin hesap raporunun sunumunda belediyemizin 2014 mali yılı gelir ve gider bütçesi hesapları, iş ve işlemleri 5393 sayılı yasanın 64. maddesine istinaden Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin 40. maddesine göre hazırlanan Haliliye Belediyesi'nin 2014 mali yılı gelir ve gider kesin hesapları ile mali tablolar aşağıda belirtildiği gibi gerçekleşerek kesin hesaplarımız oluşmuştur.
Bir şey söyleyeyim Yasemin Hanım.
Tabii ki.
Dosya zaten mevcut, arkadaşlarımız dağıttılar. Önümüzde dosyalar var. Evet, buyurun. Buyurun.
Gelir kesin hesap bütçesi bilindiği üzere 5 ana hesaptan oluşmaktadır. Vergi gelirleri, teşebbüs ve mülkiyet gelirleri, alınan bağış ve yardımlar, diğer gelirler, sermaye gelirleri. Yukarıda belirtilen gelir hesaplarından 2014 yılı içinde toplam 70.856.425 lira 67 kuruş gelir takipleştirilmiş. 2014 yılı içinde toplam 57.774.075 lira 58 kuruş net tahsil edilmiştir. Kalan 13.082.350 lira 9 kuruş 2015 yılı takipli alacaklar olarak kayıt işlemleri yapılmıştır.
Mülkiyet üzerinden alınan vergiler 881 milyon 190 bin 72 kuruş olup bu da 4 ayrı grupta oluşmaktadır. Bina vergisi 360, inşaat harcı 149.384 lira, işgal harcı 1600 lira, iş yeri izin açma harcı 5595 lira, tatil günleri çalışma ruhsat harcı 1150 lira.
2014 yılı kesin hesap bilançomuzu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.